Admin Fasla, ooo, admin aşık olur. Admin buna mı aşık? Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün pk xd ile ilgili TikTok videoları izliyoruz. Hazırsanız o zaman video geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. İlk videomuzla başlıyoruz. Bu ne? Şimdi bir saniye. Sesini açalım. Wednesday vs Enid. Hadi bakalım. Çok iyi. Wednesday kombin daha iyi oldu bu arada. Gerçekten Enid'in kombin daha iyi ama burada Wednesday'in kombin daha iyi oldu diyeyim. Hey. Oo. Çok tatlıydı. Biri mi gelecek? That's my sister. Aa, çok tatlı. Aşırı tatlı olmuş. Black top, black top, black top. <laughs> Vay. Güzel olmuş. Züleyha YT yapmış. This trend. Bu trend demiş. PKX Robot. Bu ne? Ha, burada da yarışmış. Evet. Bakın elması yok. Kod. Bir kod deniyor ve girecek mi? İşe yarayacak mı? Oha! <laughs> Yuh, 20 elmas 10 lira.
Dormir, acordar, transporte, estudar, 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 voltar pra casa, almoçar, tarefa, computador, computador, comer alguma coisa, computador, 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 tomar banho, computador.
5, 6, 6, 30, 7, 8, 9, 10, 11, 11, 45. Bu benim günlük rutinim ya.
Minha mãe volta do trabalho, jantar, mexer no TikTok, fazer animação, dormir, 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 acordar.
Cidden bu benim günlük rutin. Oha, o kadar erken yatmıyorum. Evet, ben de onu tercih ederim. Bu. Da niye bu kadar masum surat? Şu daha iyiydi bu arada. Daha iyi. Şu daha iyi. Bu da. Niye böyle şeyleri tercih etti ya? Evet ve ne oldu? Aa, keşke kanadı tercih etse. Güzel olmuş. Beğendim. Admin. Ne düşünüyorsun diyor. PKX'de admin geri döndü.
Kedi çıktı. Köpek balığı çıktı. Rıfkı. Şakir'in farklı bir cinsi versiyonu. Hey unicorn. Aa, neşeli. Gölge. Gölgeyi özledim. Untouchable, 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 untouchable. Ne goy? Pizza goy. Update gör bir dakika. No no no. Glitch on glitch. Favori kostümün hangisi? Kim favorin demiş. Ha, glitch. Ve hangisi favoriniz? Update Girl 7. Maxine. Hangisini daha çok seviyorsunuz? Ben 10 numara glitch tabii ki. Bu Cururu. Drit Boy. Aa, Drit Boy'un da tarzını çok seviyorum. Nimda'nınki de iyi. Nimda. Bu arada bence Nimda'nın tarzı Admin'in tarzından daha iyi. Şimdi yalan yok. Bilmiyorum. Şahsen ben Nimda'nın tarzını Admin'in tarzına göre daha çok seviyorum. Bence daha iyi. Birincisi Glitch diyorum. İkincisi Nimda. Evet. Drit Boy olarak devam ediyorum. Let's go. Hadi. Aa, bunlar şey yapacak. Vay, mutasyonu uğratmış. Bu ne? Dans ederek mi dönüşecek? Vay. Çok havalı yapmış. Uyanıyor. Oha, PKX'in kendi sitesi yapmış. Ay çok iyi. Keşke böyle bir şey olsa. Gerçeğe de getirseler ya. Admin. Zırh. Nimda'nın zırhı daha iyi değil miydi? Admin'in zırhı daha güzel ama Nimda'nın tarzı daha güzel. Tavşan. Vay, çok havalı. Gerçekten çok havalı. Karınca. Bu çok havalı olmuş. Hello Kitty Pikachu. Ve Unicorn. 2019. 2020. 2000, evet. 2020'den devam ediyoruz. 2021. Aa, 2021'de gelmiştim Maya. Vay. Ya gelen güncellemeleri gösteriyor. En çok 2021'de gelmiş. 2022. Admin. Seni kaydedemiyorum. Bizi kurtaramam demiş. Aa.
Çok güzel olmuş.
Acordar, transporte, estudar, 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 voltar pra casa, almoçar, tarefa, computador, computador, comer alguma coisa, computador, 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 tomar banho, computador, minha mãe volta do trabalho, jantar, mexer no TikTok, fazer animação, dormir, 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 dormir.
Rutin. Ay evet bitmiyor. 11.45. 12. Ben öğrenciyim ama. <laughs> 8, 8, 49. Vay. Çok iyi bu arada. Çok iyi yapmış, şaka mı? Çok iyi yapmış. Aşırı iyi yapmış bu arada. Bayağı iyi. pk XD. Eski pk XD daha iyi değil miydi? Ben eski pk XD taraftarıyım. Siz? Sizce arkadaşlar? Bence eski pk XD daha iyiydi. Eski PKXD'yi özledim. Bakın böyle daha iyi değil mi? Gerçi bir tık daha küçük ama eskisi gibi olsaydı daha iyi olurdu. Böyle olsun. Pet Shop bir burada bir orada. Evet, katılıyorum. Happy birthday admin. Doğum günü kutlu olsun admin. Çok güzel. Hem bu da güzel. El Mundo da Santi. Gaming with Giovanna. Surya. Odi. Odi'yi de severim. Kira. Kira dayı. PKXD Journey. Nala. Brincado Keke işte Keke. Özgüş TV. Özgüş TV. Jacqueline. Upboy. Simba. İsrail Gamer. Sopor Kausa.
Çok iyi ya. Mavi takım. Ünlüler ve gönüllüler gibi olmadı mı bu arkadaşlar? Çok iyi ya. Ama iki tarafta ünlü. That's my sis. Bu benim kardeşim. <laughs> Oha çok iyi ya. <laughs> PKX'e daily routine çok haklı. %1! Telefonun şarjı %1 olursa <gasps> benim şarj aletine yetişme hızı. Ama son anda telefon kapanıyor. Bakalım bunda kapanmış mı? Benim yetişmeye çalışırken son anda kapanıyor ya telefon. Çok iyi bu arada. <laughs> Evet. Kapandı. Party at my place. Aa, parti benim alanımda diyor. Çok iyi. Bu da çok iyi edit yapmış. PK XD YouTuber'ları çok iyi edit yapıyorlar. Admin'le beraber yarışmış. Bakın birinci kim olacak? Admin'in zırhı bu arada yarışta çok iyi değil. Bakalım admin mi bu mu? Bence bu kazanır. Admin'in zırhı... Oha admin... Oha! Şaka mı? Ay admin ha, geçiyor. Bu kazanır. Bir şey değil mi? Güzel oynarsa bu kazanır. Hadi. Güzel oyna be. Admin mi kazanıyor? Zaten admini kazandırırlar ki bilerek. Bilerek kazandırıyor ki admini. Nasıl bir oynayış? Ben çoktan geçmiştim. Ama hak ediyor. Çok iyi. PK XD Parti neymiş bu? Ha arkadaş olma. Ha emoji challenge gibi. <laughs> Değişik bir şey. Hem admin ders veriyor, matematik öğretmeni. Bunlar arkada. Ha matematik dersinin arkada biz. <laughs> Ama ben edebiyat dersinde böyle. Dinlemek yerine arkadaşlarım. Aa, oha! <laughs> Çok iyi. Çok iyi. Bunu yapacağım bu arada PK XD'de. Bölüm 3. Oha.
Guys, jadi aku di sini lagi main PK XD dan menemukan orang tanpa ada namanya, guys.
Çok iyi. Bu ne? Gizli bir şey varmış herhalde. Aa!
Kalau kalian lihat biasanya kan setiap layar itu ada namanya, guys, di atas, tapi dia enggak, guys.
Eski ayol güncellemesi.
Wah, apakah dia hantu PK XD, guys?
Takip ediyor. Ne? PKX'i?
Nah, jadi dia masuk ke dalam arcade dan dia mencoba belanja sepertinya, guys.
Antu ne?
Dia mau belanja ya, hantunya mau belanja, guys. Dan dia masuk ke tempat yang belum dibuka sama PK XD.
Burası açılmamıştı.
Wah, kira-kira ini hantu PK XD atau bukan ya, guys? Komen ya.
2022'nin ikinci ayı, evet tabii böyleydi.
Guys, jadi aku
Çok tatlı. Çok tatlı. Admin şaka mısın yerim? Pikachu. <laughs> Nimna.
Olha, Pokémon
Çok tatlı. Bu kim? Pinky diye biri. Wow. Admin Fasla. Oo, admin'e aşık olur. Admin buna mı aşık? Aa, olaya gel. Aha, adminle evleniyorlar. Sonra ne oluyor? Çocukları oluyor. Vay admin, vay vay. Oo, çok iyi. Çok iyi. Neyse evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı istemiyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın.